Devam edelim akışımızdan.
Edelim.
Sıradaki haberimiz şöyle. İki güzelimiz var. Biri Serenay Sarıkaya, biri Hande Erçel.
Wow.
İkisini çok artık yani sıyıran, rakiplerinden sıyıran ve zirvede kapıştıran olay ne?
Ay.
Neden bu kadar etkililer? Bir dosya.
Sarışının, sarışının adı var, esmerin tadı var.
Esmer'in tadı var. Sarışınlar çat <laughs> diyelim. Hadi gidelim Hande Erçel, Serenay Sarıkaya. İki güzelimizin dosyasıyla devam ediyoruz.
Serenay Sarıkaya ve Hande Erçel gündemden düşmüyor. Serenay Sarıkaya ve Hande Erçel ününe ün katıyor. Sizce Serenay Sarıkaya mı? Hande Erçel mi? Serenay Sarıkaya iki bin on yılında güzellik yarışmasında ikinci olmasına rağmen şu an Türkiye'nin en çok konuşulan isimlerinden biri, belki de en çok konuşulanı diyebiliriz. Oyunculuğa adım atan Sarıkaya, Adanalı dizisiyle gönüllerde taht kurmuştu. Oyunculuğuyla beğenileri toplayan Serenay, Çağatay Ulusoy'la başrollerini paylaştığı Medcezir dizisiyle artık tüm Türkiye'de tanınan biri haline gelmişti. En son yer aldığı Kimler Geldi, Kimler Geçti dizisiyle yine popülerliğini zirveye taşıdı. Serenay Sarıkaya oyunculuğunun yanı sıra güzelliğiyle de dikkatleri çekiyor ve sevenleri tarafından tarzı oldukça beğeniliyor. Büyük markaların yüzü olan Sarıkaya aşklarıyla da gündemden hiç düşmedi aslında. Kerem Bürsin'le dört yıl boyunca yaşadığı aşk çok konuşulmuştu. Geçtiğimiz haftalarda Sarıkaya'nın eski sevgilisi Cem Yılmaz, Serenay'a yaptığı göndermelerle acaba Serenay'ı unutamadı mı diye düşündürmedi değil.
Gördüğünüz gibi her şey neşeli, mutluyuz.
Serenay Sarıkaya'nın eski sevgili listesi kabarık olsa da şu anda Mert Demir'le yaşadığı aşkla yine magazin dünyasının zirvesine yerleşti. Ünlü bir kot markasının yüzü olan oyuncu sosyal medyasından reklam çekiminden görüntüleri paylaştı. Ve Türkiye'nin bir diğer ünlü ve çok konuşulan kadınlarından biri de Hande Erçel. Oyuncu olarak tanıdığımız Hande Erçel aslında sergilediği kötü performanslarla ekranların konuşulan bir ismi haline geldi. Daha sonra geçirdiği estetik operasyonlarla bir hayli değişen Erçel güzelliğiyle de gündemde olmayı başardı.
Kerem Bürsin'in oynadığı dizi Sen Çal Kapımı sayesinde dünyaca tanınır hale geldi. Hande Erçel Orta Doğu'nun tanınır ve sevilen Türk oyuncusu oldu. Dünyaca büyük markalar Hande Erçel'le reklam anlaşmalarına imza attı. O da Kerem Bürsin'le yaşadığı aşkla çok konuşuldu. Hande Erçel de Serenay gibi eski aşklar listesi kabarık olan oyunculardan. Fakat o biliyorsunuz ki prensini buldu. Yaklaşık iki yıldır Hakan Sabancı'yla dolu dizgin aşk yaşayan Hande Erçel'in yakında dünya evine gireceği haberlerini duyacak gibiyiz.
Tabii ki ilişkim çok güzel gidiyor ama neşeliyim de.
Hande Erçel geçtiğimiz günlerde yapılan ödül gecesinde ünlü model Gigi Hadid'in giydiği elbiseyi giydi ve tarzıyla yine beğenileri topladı. Erçel de Serenay Sarıkaya gibi tarzıyla dikkatleri çekiyor ve her giydiği konuşuluyor. Oyunculuk için konuşacak olursak Serenay Sarıkaya'nın kariyerindeki başarıyı maalesef Hande Erçel'de göremiyoruz. Erçel'in oyunculuk kariyerinde büyük bir başarı görmesek de ismini duymadığımız bir gün bile yok. Hande Erçel tarzıyla, yaşadığı aşkla Türkiye'nin en çok konuşulan isimlerinden biri.
Tatil yoruluyor musunuz veya yorulmuyor musunuz?
Devamlı tatil.
Devamlı tatil. Ben de zaten iş için.
Sizin favori kadın oyuncunuz kim peki? Hande Erçel mi? Serenay Sarıkaya mı?
Şimdi çok büyük bir <laughs> anket bu.
Aynen.
Yani ikisinin de çok büyük bir fan kitlesi ve seveni var. Aynı zamanda sevmeyeni de var. Bir tarafta Serenay Sarıkaya, bir tarafta Hande Erçel. Şimdi sana soruyorum. İkisini karşılaştıracağız.
Detaylı sor.
Aynen. <laughs> İlk güzellikle başlayayım. Hadi dış görünüşle başlayayım. Güzellik konusunda sen baktığında Hande Erçel mi, Serenay Sarıkaya mı?
Aslında Hande Erçel güzel. Aslında Hande Erçel güzel. Ee, Serenay'ı çok beğenmeme rağmen ayrı ayrı baktığında Serenay daha daha güzel değil. Hani çirkin demeyeyim de hani tek tek aldığında evet bütün
Anlıyorum ben seni. Şey diyorsun. Serenay'ın o hani işte fincan e, çeneli, küçük ağızlı, daha biblo, hokkadır, Barbie'dir. Daha böyle aslında nettir, e, bütün elmacık kemiğidir, gözüdür, kirpiğidir. Hande Erçel'e baktığımız zaman o güzellik algısına daha çok göze geliyor.
bütün aynen öyle.
Ama ama aura deyince de Serenay Sarıkaya.
Yani onun heh,
Tabii işte orada aura ve ışık ve elektrik Serenay'da müthiş. Müthiş.
kesinlikle katılıyorum sana bu konuda. Serenay'ın ben böyle görünce ve bir ortama girince ya da bir röportaj yaparken ya da dizi ya da filmlerindeki hali, tavrı, tarzı, her şeyi daha bir havalı ve auralı.
Serenay'ın değil mi?
Evet, Serenay'ın ama güzellik algısındaki dediğimiz o bibloluk biraz daha Hande Erçel bir adım önde güzellikte diyebiliriz.
Aynen öyle. Çünkü hele şimdi biz yine güzel resimlerini görüyoruz Serenay'ın da, e, Hande'nin de öyle ama e, Serenay'ın hele bazı resimleri var. Gerçekten ayrı ayrı aldığınızda, baktığınızda gerçekten ya biz buna mı diyoruz Türkiye'nin en iyisi, en güzeli bilmem ne oluyorsun. Fakat bir bütünde çok güzel, inanılmaz ışıklı, tek başına Survivor, kendi parasını kazanan, kendi didinen, yani her şeyi tek başına yapan bir kadın.
Evet.
Ee, Hande tabii biraz daha artık e, Sabancı ailesiyle birlikte, gerçi o da kendisini tek başına e, bu, bu zamana kadar geldi.
Kesinlikle. Sen ne diyorsun?
E, her şeyi tek başına yaptı.
Hala üç senedir bir reklam işbirliği var bir tekstil markasıyla ve gümbür gümbür gidiyorlar.
Aynen.
Çünkü yine başka bir soruyla devam edeceğim.
Kesinlikle.
Reklam etkisi. İkisinin de çok önemli, Türkiye'nin en önemli, en önde gelen markalarıyla reklam işbirlikleri var. Marka yüzleri oluyorlar. Aynı zamanda dünya çapındaki markalarda Türkiye'den Serenay Sarıkaya ve Hande Erçel'e gidiyorlar. Bu noktada etki alanı bir markayı temsilen Serenay giydiğinde ya da taşıdığında ya da Hande Erçel o markanın yüzü olarak durduğunda sence hangisi daha etkili?
Aynen öyle. Valla Serenay, çünkü bunu Serenay'ı Mert Demir'de görüyoruz. E, hep söylediğimiz şey bu, P R ilişkisi de olabilir, gerçek aşk da olur. Hiç problem yok. Ama etkilediği deprem, tsunami Serenay'da o kadar büyüktü ki bugün üç yüz bin lira, yine fiyatlara geliyoruz, iki yüz üç yüz bin lira belki alırken şu anda iki milyon lira alıyor her konserinde neredeyse Mert Demir. Bu Serenay'la başlayan bir hikaye ve bir magazin olgusu. Dolayısıyla e, feci bir katma değer sağlayan bir kadın Serenay. Bunu asla yadsıyamayız. Ee, yani Hande Erçel tabii ki çok etkili. Yaklaşık otuz milyon kişi takip ediyor Hande'yi. Hande de çok değerli ama mutlaka birisi bir tık daha önde olabilir. Bunda bir problem yok. Ben her zaman derim ki ilk beşte, ilk onda, ilk üçte olmak benim için çok keyiflidir derim.
Kafa kafayalar.
Ee, aynen.
Kimin önde olduğunu açıkçası burada çok sıyıramıyoruz ama şöyle yapalım. Yine reklam saatimiz geldi. Kısacık bir reklama gideceğiz. Söylemezsem Olmaz.
Amma reklam verdik.
Official Instagram adresimizde siz de Serenay mı Hande mi? Lütfen bu bizim konuştuğumuz konularla ilgili fikrinizi gelin yazın. Kısacık bir reklamın ardından bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz.
Evet, reklam öncesi Türkiye'nin en etkili, en ünlü iki kadınını karşılaştırıyorduk. Bir tarafta Hande Erçel, bir tarafta Serenay Sarıkaya.
Aynen.
E, güzellik algısını biraz konuştuk.
Ben Hande'yi ben Hande'yi aldım herhalde.
Reklam etkisini
Sen Serenay'ı yan ya biz ben onunla yandayım.
aura açısından, hani biblo açısından, güzellik algısı açısından biraz daha tek tek incelendiğinde Hande Erçel.
Evet.
Ama aura ve o etki yaratma konusunda daha havalı olan Serenay Sarıkaya dedik. Onun haricinde reklam etkisi, bir ürünü, bir markayı taşırken hangisi daha etkilidir diye sordum sana. Biraz Mert Demir'in şu andaki P R'ı ve aldığı ivmeyle Serenay Sarıkaya birlikteliğindeki o eli sen Serenay'ı tercih ettin.
Aynen öyle.
Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Hande Erçel'de işbirlikleri ve reklam konusunda kapış kapış gidiliyor.
Söyle.
İnanılmaz paralar teklif ediliyor ve hangi ürünle görülürse stock yok yani.
Evet. Öyle mi?
Hande Erçel ne giyerse, ne kullanırsa inanılmaz bir etkisi var.
Sen tabii kadınsı şeyleri daha iyi biliyorsun.
O da tabii ki sosyal medyada otuz milyonluk bir kitlesi var. Hande Erçel'in on on bir milyona yaklaşıyor şu anda. Biraz daha o etkisi geniş bir kitle. Ama söylediğin örnek çok farklı ve çok gerçek. O Mert Demir'deki P R ilişkisi resmen o kadar haklısın ki burada sana da hak veriyorum.
Bana hemen sor.
Başka bir soru hemen. Neyi soracağım? Oyunculuk Serenay Sarıkaya mı Hande Erçel mi?
Ah, yani Serenay'ı beğeniyorum. Çünkü Serenay e, iyi bir oyuncu ama Hande Erçel de çok vaat eden bir oyuncu. Kendini çok geliştirdi.
Geliştiriyor kendini.
Burak Deniz'le oynadığı dizide çok haksızlık yapıldığına inanıyorum. Çünkü kendini gerçekten, çünkü rol zor bir roldü.
Bu zamana kadarki Hande Erçel'i gördüğümüz bambaşka bir rolde karşımıza çıktı.
Aynen öyle. Yaz aşkları, yaz dizileri gibi değildi.
Evet, evet.
Gerçek anlamda er meydanına çıkmıştı. Dolayısıyla da e, haksızlık yapmak istemiyorum. İkisi de çok iyi oyuncu ama tabii tiyatral yeteneği Alice gibi bir müzikalde çocuklar canlı tiyatral tiyatro yapmak, müzikal yapmak o tam bir erler meydanı. Dolayısıyla Serenay maalesef, Serenay demek istiyorum, bir adım önde çünkü kapalı gişe oynadı haftalarca ve hala zannedersem o büyük konser alanı tekrar teklif ediyor.
Bir adım önde, bir adım önde değil mi?
Herhalde zaman bulacaklar tekrar Alice'i oynamak için.
Evet.
Ama muhteşem kapalı gişe oynadı. Dolayısıyla canlı performans göstermek yedi yirmi dört herkesin harcı değil.
Harcı değil, doğru.
Çok önemli bir şey.
E bir de ilk başladıkları yer ve geldikleri noktaya bakmak lazım. Serenay Sarıkaya Adanalı, ardından Medcezir'le başladı. Oradaki söylemleri ve konuşma tarzı bile çok sevilmemişti ama üstüne koya koya kendini çok geliştirdi. Serenay Sarıkaya şu anda on numara oyunculuk. Evet. Hande Erçel'in Bir gömlek üstünde diyorum ben Serenay Sarıkaya oyunculuk konusunda tamamlayacağım.
Aynen öyle. Evet, ben Mert Demir dedim ya, Mert Demir de demişken Ajda, Ajda Pekkan'ın konserini bekliyorum, Süperstar'ımın.
Kapat.
Muhteşem bir konser olacak. Biletler neredeyse bitmiş. Herkesin harcı değil tabii. İnönü Stadyumu herhalde muhteşem bir gece e, ve muhteşem bir gün olacak.
Peki efendim, bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Arto Dalga, Hande Sarıoğlu Söylemezsem Olmaz. Yarın sekiz kırk beşte canlı yayınlı ekranlarda. Yarın buluşalım. Haftayı birlikte kapatalım.
Öpüyoruz.